Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün Crysis 1'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hala berbat durumdayız Nomad. Karargaha güvenli kanaldan hala ulaşamıyorum. Bir sinyal bozucu daha olmalı. Onu bulup ortadan kaldırmalıyız. O zamana kadar yalnızız. Haritada işaretlenmiş alan vadinin 3 kilometre yukarısında. Bu kaya parçasından ne kadar çabuk kurtulursak o kadar iyi.
Prophet! Lanet olsun! Prophet! Bu ne sikim?
Jester yakalayan şeyler yakaladı.
Prophet duyuyor musun? Cevap ver Prophet, cevap ver! Siktir!
Çok kızgınım.
Nomad, ben harekat şubeden binbaşı Strickland. Az önce takım komutanınızı kaybettik. Giysi taraması ve arazi sinyalleri olumsuz. Orada ne altlar dönüyor?
Prophet kayıp. Tekrar ediyorum. Prophet kayıp. İki adamımız öldü ve az önce bir şey Prophet'ı kapıverdi. Kudumun şeyi onu ormanın içine sürükledi.
Seni oradan çıkartacağım evlat, bekle. Acilen bir hava aracı yolluyorum.
Olumsuz efendim. Devam edebilirim. Rosenthal'ın yerini tespit ettim. Kore askeri üssü yakınında bir yerde kazı alanında tutuluyor. Oraya gidiyorum.
Karar senin evlat ama GPS sistemimiz çalışmıyor. Sana şu anda taktik destek sağlayamayız. Sinyal bozucuyu devre dışı bırakabilirsen uydudan bölge taraması yapıp kazı alanının yerini tespit etmeye çalışacağız.
Anlaşıldı komutanım. Sağ ol.
Jester'la Aztek'i yakalayan şey Prophet'ı da yakaladı. Bir Psycho bir ben kaldık. Nerede? Köye bodozlama dalacağım. Amına koyayım. Uy. Biraz biriksinler ya. Biraz şimdi buraya birikecekler. Ondan sonra arabayı patlatacağım, hepsi ölecek.
İyi işte Nomad. GPS sistemimiz hayata döndü. Uydu verileri bulunduğun yere yakın bir Kuzey Kore tesisi olduğunu gösteriyor. Koordinatları gönderiyorum. Kazı alanı için bölge taraması yapacağız.
Wow, sen ölmedin mi ya? Silahı niye attık lan biz? Ver lan silahımı. Dostum dur.
Burada. Ver baba mühimmatı. Ver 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 ver. Hepsi buraya toplanmış lan eşek gibi. Oy, bomba atar mı bu? O ne abi öyle? Amanı sikeyim, bomba atar bulduk. Mühimmat dolu zaten. Buralarda hiç cephanelik yok mu ya? Ne haber? Abi crosssuz manyak gibi oynuyoruz ha. Mühimmat da harcamadık. Bizden iyisi yok.
Dikkat Nomad! Sana doğru yaklaşan ağır silahlı bir askeri araç tespit ettik oğlum. Gözlerini açık tut.
Kamyon geliyormuş. Ha geliyor. Şimdi. Ha işte bu. İyi izle. Oba. İki tanesiyle yok ettim. Oğlum yok oldular lan harbi. Amına koyduk ortalığı. Aha kurbağa. Senin adın artık Muzaffer. Tamam mı? Görevlere birlikte çıkacağız. Her yerden Muzaffer'in ailesi dolu. Geniş bir aile sahibi. Suriyeli olabilir bu kurbağalar. Bu kurbağaların Suriyeli olduğunu düşünüyorum. O yüzden sana Abdülbekir Sıddık diyeceğim. Ebu Bekir Sıddık. Artık sen Ebu Bekir Sıddık'sın. Savaşa birlikte hücum edeceğiz kardeşim. Bu kadar basit. Oo, burası biraz sıkıntılı. Hayır. Ebu Bekir Sıddık gitti. Buraya fırlamış. Ebu Bekir Sıddık. Ebu Bekir Sıddık'a dokunmayacaktınız oğlum. Ebu Bekir Sıddık'a dokunmayacaktınız. Ona dokunmayacaktınız. Bu helikopter de ver lan şunu bana. Ebu Bekir Sıddık'a dokunmayacaktınız. Onları pis edeceğim onları. Ebu Bekir Sıddık'a dokundular. Beni, onu öldürdüler. Onu canını yaktılar. Onların ağzına sıçacağım şimdi. Ekstra kinle oynuyorum şu anda. Ne oluyor lan? Bana Ebu Bekir Sıddık'ımı geri verin.
Amına koydu. Bu roketi sizi fırlatacağım şimdi, bu roketi size.
Nomad, Kuzey Kore tesisine yaklaşıyorsun. Adaya taarruz planlıyoruz. Askeri yerleşim hakkında elde edeceğin istihbarat çok işimize yarayacak. Kamp çok iyi korunuyor. İçeri sessizce girmenin yolunu bul.
Bırak bunları paşa. Sessizlik falan yok. Yok. Bombam yok mu benim? Abi ben bombaları niye alamıyorum ya?
Taktik ağa bağlanıyorum. İndirme tamamlandı.
Tamam Nomad, aferin oğlum. Uydu haritasında tüm askeri yerleşimlerin yeri görünüyor. Bu saldırı planımıza büyük destek sağlayacak. Kazı alanının yerini tespit ettik. Koordinatlarını avuç içinde şu anda görüyor olmalısın evlat. Bir araç bulup yolu takip etmeni öneriyorum.
Ebu Bekir Sıddık çok iyi bir yol arkadaşıydı. Onun intikamını aldığımı düşünüyorum. Seni unutmayacağım dostum. Bu kurbağaların Suriyeli olduğunu düşünüyorum. O yüzden sana Abdülbekir Sıddık diyeceğim. Ebu Bekir Sıddık.
Ha kurbağa.
Yere yat, yere yat, yere yat, yere yat, yere yat. Oy, güzel cephanelik. Piç mi? Senin ananı siktim oğlum. Piç ha. Piç ha. Piç mi? Piç mi? Tanımadığın insana bir daha küfür etmeyeceksin, tamam mı? Yoksa anneni sikerler böyle. Parlak.
Strickland, kazı sahasına yaklaşıyorum.
Allahu Ekber.
Tamam Nomad. Araştırma kubbesine sız ve Rosenthal'ı oradan çıkar. Sizi almak için bir hava aracı yollayacağım.
Sızdım sızdım. Sızdım kanka, hiç merak etme, sızdım. 10 numara sızdık bence. Karbon.
General Kyong, lütfen dinleyin. Alışılmadık sinyaller almaktayım. Devam etmeden önce neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmek zorundayız.
Artık bu gecikmelerden bıktım. Diğer fosillerin hiçbirinde bu kadar temkinli değildiniz. Hindikuş'ta olanları biliyorum doktor.
O farklıydı. Diğer numuneler, Afgan kalıntıları, Sibirya'dakiler hepsi ufak parçalardı. Bu tek parça halinde bulduğumuz tek örnek. Çok dikkatli hareket etmeliyiz.
Hiç vakit yok doktor. Amerikalılar çoktan adaya çıktı.
Diplomatik manevralarınız beni hiç ilgilendirmiyor general.
İlgilendirmeli. Sizin Pentagonunuz bu projeyi askerlere emanet edecek. Acaba size bizim kadar hoşgörülü davranacaklar mı dersiniz?
Anlıyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Tarama işlemi bitmek üzere.
Biz sadece bu tapınakla ilgileniyoruz. Fosiliniz bizi hiç ilgilendirmiyor doktor.
O bir fosil değil. Fosilleşmiş karbon bazlı bir makine. İnsandan 2 milyon yıl önce yapılmış bir makine.
Artık bunun bir önemi yok. Bu tapınak bir kaynak.
Tapınak mı? Tanrı aşkına be adam. O şeyin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Eğer onu açarsanız olacakları bilemeyiz. Bekleyin. İlk görüntüler gelmeye başladı. Bu da ne? Bu imkansız. Hareket eden bir şey var. Ama bu imkansız. Tanrım. Kyong, bu işi hemen durdurmalısınız. Bu çok tehlikeli. Orada ne var bilmiyorsunuz.
Baba, sorun nedir?
Helena, onu durdurmalısın ve hemen oradan çıkmalısın. Hala yaşıyorlar.
Kim yaşıyor? Sen neden bahsediyorsun?
Fosil. Fosil hala yaşıyor. Hala. A, Tanrım.
Baba, bölgenden mikrodalga patlaması sinyali alıyoruz. Sen ne yaptın?
Hemen oradan kaçın. Ne oluyor? Sen de kimsin?
Özel kuvvetler. Hemen buradan gitmeliyiz.
Tanrı'ya şükür. Kyong ekibimi ve kızımı kaçırdı. Dağlardaki madendeler. Onları kurtarmalısınız. Sanırım korkunç bir hata yaptık. Ben ne yaptım?
Geleceğim aydınlandı amına koyayım. Arkadaşlar öğrendiğimize göre bu alet
Nomad, adanın ortasında yoğun bir enerji birikimi tespit ettik. Orada ne oluyor oğlum?
Rosenthal öldü. Keşfi bütün bu yeri bir buz küpüne dönüştürdü. Dağlarda başka bir kalıntı buldular. Daha büyük bir tane. Hemen oraya gitmem gerekiyor.
Hava aracın yolda evlat. Nehrin aşağısında güvenli bir iniş bölgesi saptadık. Hemen bot, tekne bir şeyler bul, oraya yönel. Sana doğru gelen ağır takviye birlikleri görüyorum evlat. Topla kıçını, ortalık karışacak.
arkadaşlar bu Jester, Aztek ve Prophet'ı yakalayan şey bunun yaşadığını söyledi ve bir şeyler oldu burada. Anani anana. Çok fazla Koreli var. Oy oy oy. Arkadaşlar Amerikan filmlerinde böyle sahneler yok. Amerikan filmleri böyle sahneler görmedi yani. Gündüz gece.
Ahmet, rehineyi oradan kurtardık. Taş kafa arkadaşın da yeniden iş başında. Araştırma ekibinin geri kalanından haber var mı?
General Pionk onları madende rehin.
Akıllıca. Orada Kore ordusu yoğun faaliyette evlat.
Birileri var.
Kore ordusuna ait bir kamyon sana doğru ilerliyor.
Şöyle dalacağım.
Yaklaşmamızı hiç istemiyorlar.
Uy. Oy.
Hayvan oğlu beygir.
Hayvanoğlu beygir mi? Senin ananı avradını sikerim ha. Senin ananı avradını sikerim ha. O ne demek lan? Ha? Sesler ne lan böyle?
Nomad, burası Akbaba 2-6. İniş bölgesine yaklaşıyoruz.
Oba.
Çıkarma için hazır olun, tamam.
Geldi bizim baba.
İniş bölgesinde hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var.
Ne hareketi var lan?
O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz. Temizle şunları Nomad.
Anlaşıldı Akbaba.
Lan dur beni de al amına koyayım. Aha. Görünmez oldu amına sikim. Bunlar da mı giysi? Aa. Bu ne abi? Bunlarda niye var bu aletten?
Strickland, beni duyuyor musun? Galiba bu heriflerin de nano giysileri var.
Az siktir lan. Ellerinde bu teknolojinin olmaması gerekiyordu.
Oy.
Teselli edecekse efendim, ucuz kopyalara benziyorlar.
Var valla.
Akbaba, ben Nomad. İniş güvenliği sağlandı.
Anlaşıldı Nomad. Beklemede kal. Bu bebeği indiriyorum.
Nomad, tam bir saldırı için onay bekliyoruz. Hava keşif yolda. Kıyıdan açıkta birlikleri de toparlıyoruz. Bizimkilerle buluşur buluşmaz seni olayın tam merkezine bırakacağız. Savaşa hazırsın değil mi evlat?
Anlaşıldı.
Aha Psycho da burada.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Vay Nomad, bakıyorum da kefeni yırtmışsın oğlum.
Prophet'a olanı duydun mu?
Evet ya, o dallamayı özleyeceğim. Ortalık bayağı karıştı.
Jester'ın söyledikleri çok da deli işi değilmiş.
Aynen öyle.
Demek şu hep ününü duyduğumuz meşhur nano giysi buymuş.
Vay be, sana ben de istiyorum.
Yok ya, Sam amcanın hiç işi yok, senin götü korumak için 1 milyar dolar harcayacak, öyle mi?
<laughs> Süper giysi benim olduğumda böyle durdur edemeyeceksin. Kışında karate yapacağım.
Ha işte onu görmek isterdim.
Evet beyler, çatışma bölgesine giriyoruz. Aşağıdakilerin SAM füzeleri var. İnmeden önce etraflarında uçup tedbir atışları yapacağım.
Koreliler çok gürültü yapıyor ahbap. Herifler dağ taşı bombalıyorlar. Kafanı kaldırma yoksa kellen gider.
Ne sikime buraya iniyoruz ki?
Ya SAM füzeleri ya da saçmalar abicim. Saçmaların ıskalama ihtimali var.
Buradan daha ileri gidemem beyler. Liman hala çok tehlikeli. Hepinize iyi şanslar.
Kahretsin. Keşke üstünde o giysilerden olsaydı.
Asker, yaralıları araca taşı. Bu hava aracı hemen...
Ananı sikeyim. Az önce konuştuğumuz adam öldü.
Teğmen Bradley sizi tepede
Az önce konuştuğumuz adam öldü lan. Ver silahını kardeş. Sana yaramaz daha bu.
Bana yardım etsin. Koduğumun sağlıkçıları nerede?
9, 1, 3, 4, 5. Kartal Merkez, operasyon zora girdi. Yerimizi tespit ettiler. Limandan topçu ateş altındayız.
Bak Teğmen, kahrolası sorunlarınız umurumda değil. O uçak savarları devre dışı bırakıp yolun kontrolünü ele geçirin. Anlaşıldı mı?
Orospu çocuğu.
Emredersiniz. Bahsettir. İşte bir tane daha.
Amına koyayım, uçağımızı düşürdüler.
Nomad, çok zor durumdayız. Koreliler limana uçak savar yerleştirmiş. Jetlerimiz kilitlenemiyor. Bir şey radarı bozuyor. Hava araçlarının inebilmesi için kalan uçak savarları imha etmeliyiz.
Çok zor olmasa gerek.
Zor değilse kendin yap.
Amına kodumun teğmeni. Bizim rütbemiz ne lan burada? Biz eşek başı mıyız? Onu öyle kendini yap, kendim yap.
Ben bu tüneyi tutacağım. Size sonra yetişirim.
Ya da böyle bir koydum mu var ya uçarsın 2 metre ha. Al amına koyayım. Aha. O araba bana lazım, hasar vermeyeceğim.
Nomad, ben Psycho. Limana doğru gidiyorum. Bir keskin nişancı tüneyi bulur bulmaz haber vereceğim.
Ananı sikeyim, öldüm galiba. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Yaşıyorum. Senin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama. Oba, güzel patladı. Ne haber?
Budur oğlum.
Kolay.
Bir tane kaldı.
Uy, keskin nişancıyla patlattım. Çünkü roketim yok. Roketim olsa roket atardım amına koyayım. Sıkma oğlum, sıkma sıkma.
Nomad, şu uçak savarları bul ve işlerini bitir evlat.
Patlayacağız amına koyayım.
Buraya hava desteği gönderene kadar elimiz kolumuz bağlı.
Tak şarjörünü sen. Son bir mermim kaldı ya, onu harcamayacağım. Sana da harcamayacağım amına koyduğumu. Siktir git buradan şimdi. Bu da senin rızkınmış. Patlamayacak mı abi? Bu kadar.
Nomad, limanın içinde bir batarya birimi daha var. Onu devreden çıkar ve hemen hava desteği çağıralım.
Piçi yakalayın!
Ya hala piç diyorlar ya. Abi yapma dese yapmıyor acaba amına koyayım.
Göreve devam et Nomad. Hava saldırısı göndermeden önce o bataryaları temizlememiz gerek.
Aa tavuk. Ne haber dostum?
Verileri indiriyorum. Psycho, limanın içindeki bir cephaneliğin yerini tespit ettim.
Topçu bataryaları için bir yerlerden C4 aşırmaya çalış.
Aa cephaneliğin biri burada.
Direkt öldü.
Şunu gördün mü? Ateş açın!
Oy. Seni benden koruyacak kimse yok dostum, emin olabilirsin. Şimdi bu bir.
Nomad, mevzideyim.
Plan nedir Psycho?
Limanın keşfini tamamladım. Her tarafından elektronik cihazlar fışkıran bir kruvazörleri var. GPS'lerimizi bozan şey o. Onun işini bitirirsen onları havadan vurabiliriz.
Kolay. Bu ne lan? Yakan mermi. Yanıcı cephane.
Nomad, bombardıman timi seni bekliyor. O vericiyi devre dışı bırak. Verici kontrolleri orada.
İşte bu kadar. Hava savunması düştü. Şimdi hedef lazerinle şu kruvazöre bir işaret koy ve havai fişeklerin keyfini çıkar.
Böyle mi patlatacağız gemiyi? Ha, anladım.
Pençe 1, ben Eko 9. Hedef onaylandı. Kilitlendik, geliyoruz. Anlaşıldı Eko 9. Hedef onaylandı. Etkisiz hale getirin.
Oy.
Kruvazör düştü.
Oy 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 oy.
Harika bir iş Nomad. Nomad, tank yüklü hava araçları getiriyoruz. Biz gelene kadar Korelilerin hava desteğini bloke et.
Bir gemi batıyor lan.
Tamam. İşte bu iş böyle yapılır evlat. Tankları limana getiriyoruz.
Tabi.
Buluşma noktamız Demiryolu Tüneli. Tamam.
Oy oy oy, vitollere bak, vitollere. Tank getiriyorlar ya, tank.
Beyler karşınızda şapka çıkarıyor. Liman elimizde. Vadiye doğru gidiyoruz. Tanklardan birini alıp tünelden birlikleri takip edin. Ha, tank kullanma ehliyetiniz var değil mi?
Var efendim.
Var mı? Benim yok.
Psycho! Genelkurmay'ın senin için bir görevi var. Alfa bölüğüne katıl. Teğmen Cooper seni bekliyor.
Göreve hazırım patron. Kendine dikkat et Nomad. Şu iş bir bitsin, biralar benden.
Mike, şu tünele bir mermi salla. Treni artık hareket ettirelim.
Aa, gitti mi Psycho? Nereye gitti lan?
Güzel atış. Şimdi bu bebekleri vadiye götürelim de konukseverliğimiz nasılmış görsünler.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. 3. bölümde görüşmek üzere. Şu andan itibaren Psycho bizden ayrılıp farklı bir göreve gitti. O da Warhead olarak oynayacağız. Yani bu birinci oyun bittikten sonra Warhead'a geçip Warhead'e oynayacağız. Orada da Psycho'nun şu andan sonraki neler yaptığını gösteriyor. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. 3. bölümde görüşürüz.